Evet arkadaşlar, Resfebe'de bir yerde kalmıştık. Dolar sorusundan sonrakinde kalmıştık. Şu an orayı açıyorum. Bekleyin lütfen. Şimdi bu soruyu çözmeye çalışın. Sizin için süre tanıyorum. Her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, bunun cevabını vermek üzereyiz. Evet arkadaşlar, bunun cevabını veriyoruz. Şimdi arkadaşlar, bunları bazı kişiler ayakmir diye düşünebilir ama ayakmir değil. Ayakmir diye zaten kelimemiz yok. Bunlar iz. Ayak izi. İzi yazalım buraya. İz. Burada mir yazısı var. Mir'i de yazalım. İzmir. Cevabımız İzmir. Geçelim diğer sorumuza. Diğer sorumuza geçebiliriz. Bu soruyu bulun. Son sorumuz. Bu soru bitince sizle biraz sohbet edeceğiz. Hazırsanız cevabı veriyoruz. Şimdi burada bir tane bal var. Buradaki balı yazıyoruz. Buradaki sayı 10. Onu buraya yazdık. Cevabımız balon. Kolay bir soruydu. Elif ve balon kolay bir soruydu. Şimdi arkadaşlar bir dakika bekle, bir dakika bir şey yapmaya çalışacağım.
En başa açalım bir dakika. Şimdi sizinle sohbet edeceğiz. Buradaki yazanı iyice okuyun ve kabul edin lütfen buradaki şeyi. Diyor ki lütfen abone olun ve like atın. Ve siz de abone olup like atın bizim için. Arkadaşlar, bize abone olup like atarsanız 50 aboneye ulaşacağız. 50 aboneye ulaşıp canlı yayın yapabileceğiz. Canlı yayın yapınca size öyle güzel videolar yapacağım ki. Short videolarında da işlemsel videolar yapacağız. Şimdi size görüşürüz diyebilirim.